İyi akşamlar değerli izleyiciler. Bugün önemli gelişmelerle karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Erdoğan, bu cumhuriyet Türk'ün de Kürd'ün de cumhuriyetidir dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün AK Parti grup toplantısında önemli açıklamalarda bulundu. Erdoğan, Cumhuriyet'in herkesin olduğunu vurgulayarak Cumhuriyet Türk'ün olduğu kadar Kürd'ün de cumhuriyetidir dedi. Geçmişte yaşanan sorunların Cumhuriyet'ten değil ona ihanet edenlerden kaynaklandığını ifade eden Erdoğan, parti teşkilatlarına birlik mesajı vererek seçim sonuçlarına dair özeleştiri yaptı. Daha güçlü bir şekilde yola devam edeceklerini belirtti. İspanya'da şiddetli yağışlar sel felaketine neden oldu. İspanya'da şiddetli yağışlar Cadiz ve Malaga bölgelerinde büyük bir felakete yol açtı. Evler, yollar ve tarım alanları sular altında kaldı. Yetkililer arama kurtarma çalışmalarında on üç kişinin kayıp olduğunu bildirdi. Almanya'da Cadılar Bayramı için güvenlik önlemleri artırıldı. Almanya'da Cadılar Bayramı öncesinde güvenlik güçleri olası şiddet olaylarını ve vandalizmi önlemek için güvenlik önlemlerini arttırıyor. Geçtiğimiz yıllarda yaşanan olaylar nedeniyle özellikle gençlerin taşkınlık yapmalarını engellemek amacıyla devriye sayıları artırılacak ve sorunlu bölgelere özel ekipler görevlendirilecek. Almanya'da hastalık izni üzerine tartışmalar. Almanya'da çalışanlara hastalık izni aldıklarında maaşlarının yalnızca yüzde sekseninin ödenmesi önerisi tartışma konusu oldu. Bu öneri ekonomik yükü hafifletmek ve iş gücü kaybını azaltarak ekonomiyi canlandırmayı hedefliyor. Ancak sendikalar ve işçi hakları savunucuları bu durumun çalışanları maddi olarak zor durumda bırakabileceği konusunda uyarıda bulundu. Hükümetin bu öneriyi değerlendirip değerlendirmeyeceği ise henüz belirsiz. Çin'in yeni uzay görevi başladı. Çin, Tiangong uzay istasyonuna ulaşmak üzere üç taykonutu uzaya gönderdi. Uzun süreli görev planının bir parçası olan bu misyon, Çin'in uzaydaki varlığını güçlendirmeyi ve bilimsel araştırmalarını geliştirmeyi amaçlıyor. Almanya'da düzenlenen ekonomi zirvesi, iş dünyası ve siyasetçileri bir araya getirdi. Ancak beklenen somut sonuçlar çıkmadı. Zirvede ekonomik büyüme, enerji krizi ve dijitalleşme gibi önemli konular ele alınsa da somut adımlar atılmadan sona ermesi kamuoyunda olumsuz bir etki yarattı. Fransa sınır kontrollerine yeniden başlıyor. Fransa artan güvenlik kaygıları ve düzensiz göçle mücadele amacıyla sınır kontrollerini yeniden başlatıyor. Özellikle komşu ülkelere olan sınır noktalarında sıkı kontrollerin uygulayacağını duyurdu. Bu akşamlık bültenimizin sonuna geldik. İyi akşamlar.